Şimdi gelelim konumuza Naruto'cum. Sen bana bir meydan okumuştun. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet, hatırlıyorum.
Tamam, sen sonradan hiç aklına gelmedi mi? Doğuş abi gelir beni yağlı yağlı
Yağlı yağlı soktu çıkarttı.
demedin mi hiç?
Demedim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar o büyük gün geldi. Hatırlıyorsunuz, videolarda yorum yapan bir arkadaşımız vardı. Demişti ki abi seni Piper'la döverim. Seni paramparça ederim. İstediğin savaşçıyı al gel savaşalım demişti. Ben de demiştim ki tabii ki de yaparız. Sıkıntı yok demiştim ve o büyük gün geldi arkadaşlar. Karşımızda Naruto var. Naruto e, bu oyunu bayağı uzun süredir oynuyor. Bayağı uzun süredir yapıyor. Yani de ben demin bir iki el atalım dedik. Adam seksen tane savaşçı gösterdi bana. O şekilde yapıyor yani. Şimdi onunla beş maç atacağız arkadaşlar. üç olan kazanacak. İyi olan kazansın diyoruz. Büyük ihtimalle Naruto benim içimden geçecek ger- gerçekten. Çünkü çok iyi oynuyor. Bir de mobil oynuyor. Mobilde bilgisayar arasında çok fark oluyor. Yani oynayan arkadaşlar bilirler. Öyle bilgisayarda çok fazla şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle yön alamıyorsunuz vesaire vesaire bir sürü şey. Ama sıkıntı yok. Yenilirsek de hiç sıkıntı yok. Zaten bizim Naruto kardeşimiz, bizim Discord'da moderatörümüz, yayınlarda moderatörümüz. Yabancı bir insan değil. O yönden bir sıkıntımız yok. Naruto'cum hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Beni yenmeye geldin değil mi bugün?
Evet abi.
<laughs> Tamam kardeşim.
Videoda dedim dedim yağlı yağlı kim bilmiyorum ama kim yapacak yağlı.
Tamam. Hiç sıkıntı yok kardeşim benim. Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar siz güzelce beğeninizi atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum. Beni çağırır mısın artık Naruto'cum? Rica etsem. Ha bu arada arkadaşlar biz e, bir iki Naruto ile attığımız için ben şu şeyi alabiliyorum. beş yüz olduk. Frank'i de aldık. Sen de mi ben Frank mi geleceğim demiştin? Ne demiştin? Dur, yeni Ender Savaşçı açıldı dur. Aa, Barley'li bul. Hangisini alayım lan?
Ha Berlin bulun bul abi.
Bul mu alayım?
Evet abi.
Tamam. Sana güveniyorum bak. Tamam. Hadi aldım. Tankmış lan bul. Tamam seçtim hadi. E oğlum biz Bull'u da direkt aldık. İyi iyi iyi.
Ondan sonra ne geliyor?
İki savaşçı. Dur bakalım hangisi hangisi gelecek. Hemen ver hemen ver. Aha. Dynamike, Tick ve Carl geldi.
İşte var ya abi. Onların benzer şey.
Oğlum istediğini al deme şimdi, bir tane söyle. Hadi oyunu biliyorsun, söyle bir tane alayım. Arkadaşlar geçen biz bunlarla hatırlıyorsanız bir oyun çarpmıştık. Ben sadece şunu deneyeceğim bu arada. Bunların hepsini gördük. Sadece şunu denemedik hiç. Bunu bir eğitim alanında deneyelim. Ondan sonra hızlıca videoya geçeceğiz. Kapışmaya geçeceğiz. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sadece şunu denemek istiyorum ama. Bu olmazsa ben o Noel Baba'yı alacağım. Çünkü o Noel Baba'yı ben sevmiştim gerçekten. Aa. Bunun şeyi nasılmış? Oha, bu direkt dört bin hasar atıyor.
Hmm. Tamam, bundan çık bakayım. Şu Noel Baba'ya bakacağım bir de. Dynamic. Lan Dynamic'i seçtik yanlışlıkla Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bunu seçtim ben, sıkıntı yok ama zaten bunu değiştirebiliyoruz. Siz de yorumlarda yazarsınız hangisi olsun abi diye. Ben de ona göre sizin yorumlarınıza göre bir tane daha bakarız. Hiçbir sıkıntı yok. Dükkanda ücretsizimiz varmış bizim. Neymiş o ücretsiz? Ha, on tane güç puanı. Tamam ver. Okey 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 okey. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca fight'a geçiyoruz. Hazır verdim kardeşim. Başla dedi, başlat. Sen ne aldın? Ha, şey aldın değil mi sen? Tamam.
Evet. Tamam.
Piper. Oğlum bak bu çok kötü bir karakter bak. Bak bu Piper'la oynama. Sana yazık. Yani gençliğine yazık. Ananı avradını. Vurma vurma vurma. Yavşak. Tamam. Arkadaşlar Piper'ı gerçekten çok güçlü bu puştun. Hani bayağı uzun süredir oynuyor bu arada. Ananı avradını. O nasıl vuruş lan? Kaçtım kaçtım kaçtım. Aynen kanks. Aynen kanks. Ha ha ha, nasıl fake? Hadi hadi. Ananı. Hayır. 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 Hayır hayır hayır. Oy, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ha, nasılmış lan? Öyle artistik yaparak olmuyor bu işler aslanım. Hayır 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 hayır. Abi sen sen çok haksızlık yapıyorsun ama ya. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Oğlum gerçekten çok güçlü çar ya. Bak güçlü çardan kasıt şu. Mesela şeyde. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Oğlum sen niye beni şu an niye yeniyorsun sen? Sen şu an niye yendin? Ben onu anlamadım. Niye yendin sen beni? Ben senden daha fazla...
Ben de
Hayır ben senden daha fazla şey yaptım ama.
Mavi abi mavi yıldız kimdeyse beraberlikte o kazanıyor.
Heh. Aa, iyi tamam hadi.
Haritayı değiştirelim. Bir sonraki harita.
Tamam hadi. Hadi bir sıfır. Aç farklı bir şey aç hadi. Arkadaşlar bu arada beş farklı map oynayacağız.
Tamam.
En iyi olan, en iyi üç tanesini alan kazanacak. Bilginiz olsun.
Haritaya da bakalım.
Harita ne? Tamam tamam. Hani nerede?
İyi işaretini alsa.
Ha bu. Tamam. Pusarak oynamak yok ha.
Abi ben nasıl şimdi zaten aksesuarını unuttum neredeyse.
Ya bırak.
Savaşta derken.
Ya bırak. Aa bu savaş topu oğlum, ben bunu hiç sevmiyorum ya. Savaş topu ve şeyden nefret ediyorum. Şey toplamadan, yıldız topu toplamadan.
İnternetim gitti, hayır.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hah geldi.
Ya oğlum nasıl ya? Niye gelmiyor oğlum?
İnternetim gitti abi, kazandım kazandım.
Hadi lan oradan.
Abi gidemiyorum, internetim.
Hadi oradan gel buraya hadi.
Vallahi yürü.
Düzgün oyna düzgün. Öyle internetin bitti falan yok.
Vallahi abi. Şu an hareket edemiyorum. Bana gözükmüyor. İnternetim gitti.
Ya oho, böyle olmaz ama ağlayacaksan hiç oynamasaydık.
Yok oynayamıyorum.
Hadi hadi gel, bekliyorum. Ha ben döşlere katarım ya. Kaleyi mi koruyacaksın? Dün akşam kaleyi mi koruyacaksın? Ha?
Ama hayır hayır.
Hadi oğlum. <laughs> Öyle öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır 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 hayır. Kendi kaleme ata, atma şeyi var mı lan bunda?
Yok abi.
Ha iyi bari. Öyle bir şey yok. Al sen o topu. Şerefsiz seni. Lan alsana şu topu be. Ya hayır ya. Oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Oho, hızlandırma falan yok. Alo. Şerefsiz ya. Al senin olsun, top istemiyorum. Ya oğlum yapma şunu işte ya. Şerefsiz. iki sıfır. Okey. Hadi bir tane daha alırsan kazanıyorsun.
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Haritayı değiştiriyorum.
Aç farklı, aynen farklı bir map aç.
Şuradan knockout'un şeyi demiştik.
Arkadaşlar güzel yeniyor. Yapacak hiçbir şey yok. Güzel yeniyor. Oynuyor bu sporu. Bu ne?
Knockout abi.
Knockout neydi lan? Öldürünce mi şey yapıyorsun?
Evet. Ölünce bitiyor.
Ha. Tek savaş mı? İlk bir savaş mı? Şey iki savaş mı? İki değil mi?
İki tane bu.
Oğlum o çabuk öyle çabuk hızlı şarjör değiştirmiyordu. Ona ne oldu anasını satayım?
Özelliği var abi bende şu an.
Oho. Oğlum ben ona göre yorum yaptım ama bu çara. üç saatte bir şey değiştiriyordu. <clears throat> Özelliği neymiş onun?
Bütün karakter
He?
ya daha hızlı vuruyor. Vurunca karaktere.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ananı avradını. Oğlum baksana nasıl tek tek, ben tek tek atıyorum, adam üçlü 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 atıyor. Nasıl oluyor o iş? Bak ben oynarken sen hiç şey yaptın mı? Videomu izle, videosu izledin değil mi onu? O videoyu.
Evet abi.
Orada tek tek atıyordu mesela. Üçlü atmıyordu orada Piper. Sen
Hayır abi o B de. Sen karakteri karıştırdın.
hayır bir değil oğlum Piper. Tek tek atıyordu, tek tek sıkıyordu.
B.
Sen hayır bir değil abi ya.
Ha B o.
Piper.
Abi ben yanlış hatırlamıyorum.
Piper'dı o, Piper. Bir değildi. Üçlü atmıyordu.
Constructing. Oh, no, you didn't.
Şimdi tüküreceğim vurma, vuruş gücüne ha.
Oh, no, you didn't.
Bak mesela bu ya, olmuyordu bende mesela. Anladın mı? Tek tek atıyordum ben.
Ya,
<laughs> Sallan beni.
gaz gelecek. Gaz gelecek.
Nasıl, kim öldü? Ee?
Benim ne?
Berabere.
What the? Ne?
Berabere bu, bu sayılmaz. Bu sayılmaz.
Bir daha, bir daha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Tamam ben iki sıfır önde. Yine bunu mu açtın? Oğlum farklı bir şey açsaydın ya bari. Neyse.
Abi bununla beraber kaldık ya ondan.
Tamam tamam gel.
We can do this.
Fark etmez. Nasıl istiyorsan kral. Abi baksana ebesinin nikahından vuruyor ya.
Abi şimdi aksesuarımı değiştirdim bu arada. Yani mermim dönüyor.
Niye öyle bir şey yaptın?
Az önceki günde sıfır kullandım. Şimdi kullanıyorum.
Niye öyle bir şey yaptın?
Değiştirdim abi, bunu daha çok kullanıyorum.
Abi baksana adam yön verebiliyor, biz veremiyoruz ki.
E, üç kere abi. Artı bir açsaydım dörtte de. Gördün mü?
Ne yaptın?
Kavis, kavis aldım abi.
Anlamadım ki. Hiç fark etmedi biliyorsun.
Ona biri bizi izliyor. İzliyor.
Ay sıçacağım şimdi ha. Ya abi şunu yapma işte ya.
Ya ultim abi nerede?
Bana ne oğlum cidden?
Ben senin telefona bir şey görmüyorum.
Hadi oğlum. Ha!
Aha.
Ultine tükürttürme. Benim diye ultim gelmiyor sabahtandır.
Geldi mi? Ha. Ama sen şu. O da bana gaz vurdu çoğunu.
Hayır.
Bak şu an kavis, kavis özelliğim bitti abi.
Oho. Ne özelliğim bitti?
Az önce mermiye kavis alıyordu ya.
Ha.
Şimdi almıyor.
Ha. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Ben niye sersemledim oğlum orada?
Hayır abi senin şey dondu biraz. Piper'da öyle bir özellik yok.
Hı.
Öyle yani.
Allah senin belanı vermesin. Şu zıplamayı kullanma diyorum sana.
Zaten gidiyor abi iki saniyede.
Ya of.
İyi.
Yeter lan yeter! Yeter! Vallahi sıkıldım ha. Ha. Yendin. Eline sağlık gülüm.
Yani abi.
Güzeldi.
üç maç üç.
Tamam güzeldi. Hadi gel bir tane daha farklı map aç bakalım.
Aa, farkındayım.
Dur ben değiştireceğim bir saniye dur.
Ne açalım? Sen öner abi ben yapayım.
Ben
Üstüne tıkla onu öğrenebilirsin.
aldım, hazırım hadi. El Primo ile oynayalım bir. Bu arada gerçekten güzel oynuyor arkadaş. Oğlum niye bunu açtın yine?
Ya pardon abi. Dur.
Tamam tamam oyna oyna.
Özür abi.
Yo yo oyna oyna oyna. Bunu da oyna fark etmez. Gerçekten çok güzel oynuyor arkadaşlar. Ya bilgisayarda zor oluyor evet ama şeyde güzel oynuyor bu arada. Ee, Naruto da güzel oynuyor. O yüzden yapacak çok da bir şey yok.
Abi yakın mesafesi.
Ney?
Yakın mesafesi.
Evet.
Ana internet aldın aldın.
Bok aldım.
Aldın sen.
Aynen.
İmkan, İmkansız.
Bok aldım.
Aldın.
Ben yakın mesafe bilerek aldım bu arada.
Ana.
Hayır ben hareket edemiyorum. İnternet simgesi geliyor ya, o zaman kasıyor bende de. Bilgisayarda kastı gibi mobilde de kasıyor abi.
Oğlum ama bak mesela şimdi göstereceğim ben sana şeyi, dediğim muhabbeti. Ben Piper'la oynarken tek tek tık tık diye ateş ediyorum. Bu üçlü ateş ediyor. Saçma. Bak şimdi.
Abi senin dediğin gibi.
Aldım Piper'ı.
Bak sen, sen de alışıyorsan Python.
Dene diyorum. Hayır, alıştırma maçı yaptım mesela.
Dur hatta.
Lan dur, alıştırma değil lan, çık çık.
Tamam abi.
Allah. Yanlışlıkla girdim. Bakın şimdi arkadaşlar söyleyeceğim, o dediğim muhabbeti söyleyeceğim size. Oğlum bu üçlü atıyormuş lan.
O B değil abi.
Nasıl yani?
Evet B'yi tekli atıyor bak. B'yi de abi.
B de değil hangisi oğlum? B A değil ya.
Morlardan.
Hayır, B A'dan bahsetmiyorum. Oğlum ben e, kötü şey diye atmıştım hatta.
Piper üçlü atıyor abi.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bunun seviyesiyle alakalı bir şey olabilir mi?
Yok abi ya, bu uzaktan vurunca fazla vuruyor. Yakından vurunca tilt bu. Vuramıyorsun hiç.
Hayır, şeyden bahsediyorum. E, seviyeyle alakalı tekli atış gücü olabilir mi? Ondan bahsediyorum.
E, seviye art- arttırıyor da o kadar değil yani. Abi sen yakın attığın için uz- o fazla vurmuyordu orada. Sen ondan közledin.
Hayır oğlum, ben tekli atan bir tane bir tane çar atıyor hatırlıyorum ya.
Yoksa güzel çar. Bir vardı abi işte. Ben o videoyu izledim. İkisi de kaldırılsın diyordun.
Allah Allah. Neyse sıkıntı yok ya. Hadi gel bir tane normal maç girelim. Ya da farklı bir şey aç.
Aa, V C değil mi abi normal?
Ha, normal beni çağır. Son arkadaşlar çıkmadan önce bir tane de normal maç girelim.
Çık abi.
Naruto yendi bizi. Ellerine kollarına sağlık gülüm. Normal, normal.
Evet ettim abi.
Tamam, geldim. Bu arada şu yeni karakterleri arkadaşlar onlarla da oynayacağız.
Ne açayım abi?
Bir sonraki videoda artık onları güçlendiririz. Onlarla oynarız. Bilginiz olsun. Fark etmez, aç bir tane ya. Bir şey olmaz.
Cidden abi. Alırız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Edgar var karşı.
İki tane tank.
Edgar sana çıksa her maçı alırsın abi öyle.
Ney? Ha işte pusarak oynamaya başladı.
Edgar sana çıksa abi
Ben öldüm arkadaşlar.
bir ve bir mi kaldı? Yok ha bu şey. Ana hayır hayır.
Oğlum bu adamlar ölmüyor ki.
Çok zor ya. Edgar abi sana gelse sen ağlatırsın.
Baksana abi, adamın adam bana bir iki tane vuruyor, ben ölüyorum.
Al. Buraya İşte.
Aldım mı Edgar mıdır ne boktur.
Onu da aldım.
Tamam.
Abi sen havada kaldın biraz.
Ney?
Havada uçsun orada ya adama.
Oğlum çok hareket ediyorsun. Sesin cızırtılı geliyor. Şunun canı az, şunun canı az.
Aldım. Vuramıyorum abi. Mermim de olmuyor.
Allah belanızı.
Abi git. Atlayacak.
Ben atladım da yakalayamadım. Oğlum ben keşke uzak alsaydım ya. Uzak fight alsaydım.
Gireceğiz tabii ki. Ah kaybettik.
Öldüm.
Neyse sıkıntı yok.
Kaç kilom var?
Sıkıntı yok. Ben hiç yakınlaşamadım ki anasını satayım. Güzel hasar vurdum da hiç yakınlaşamadım.
İstiyorsan
Dur ben bir tane şu çardan alayım, onunla oynatalım. Bekle. Ee, Jesse miydi? Penny miydi? Ben seninle hangisini? Jesse ile mi oynadım? Yok Jesse değil.
ben Jesse'yim.
Penny ile oynadım oğlum ben seninle.
Ya, abi ben o sana attığım vuruşlara videoyu aldım ben söyleyeyim.
Bak şu şerefsiz misin oğlum sen? Ha?
Editleyeyim mi onu abi?
Adi. Editte kendin paylaş. Bana niye soruyorsun?
Edit.
Ebesinin nikahıymış. Öküz burada. La bizim tank ne yapıyor bizim tank? Bizim tank niye yakına girmiyor? Adamın bizi taklaması Adamın bizi taklaması gerekmiyor mu?
Ben diğer hesabı
Ben mi yanlış biliyorum?
aldım ben. Ultiyi boşa harcattım.
Adam bizi taklamak yerine her şeyi yapıyor maşallah.
Gel bana. Aha, öldüm. Ha, tamam, tamam.
Oğlum ben ona vurdum bayağı. Alamadım mı onu?
Ama ben aldım onu da diğeri geldi.
Adamlar beş tane tankla girmiş e, savaşa.
Vurdum onu, bizim tank oynamayı bilmiyor ya. Fazla oynamadı. Lan kullan ha.
Geldi geldi, öküz oğlu öküz geldi.
Kazanmaya Ona kaç?
Oğlum şu serser etmesi çok kötü bunun ya.
Oynamayı bu da bilmiyor. Şu an iyi dur. Uzağa git.
Hadi aldım lan. Hadi lan. Vurdum uzaktan. Bana geldi burası.
Öleceğim. Hadi bir puan bir puan alıyoruz.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aldık lan, nice. İyiydi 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 iyiydi. üç kilim var, daha ne yapayım? kırk dört bin hasar vurmuşum. Arkadaşlar güzel keyifli bir video oldu. Bence hoştu, iyiydi. Naruto bizi yendi. Elimize verdi. Ama sıkıntı yok. Bunun intikamı yakında alınacak bu arada. Ben biraz daha güçlendireyim şu karakterleri. Halledeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok.
Abi.
Efendim.
Güçlendirmeyle alakası yok bir de. Dostluk savaşında bütün karakterler maxlanıyor.
Tüm karakterler maxlanıyor. Ve sen bunu yeni bana söylüyorsun.
Evet. E, abi zaten sen dedim ya.
Ne dedin? Bana maxlanıyor diye bir şey söylemedin.
Video öncesi.
Sadece skill'ler açılıyor dedin.
Ne dedim abi? Bütün, ya tam skill'lerin açılması için zaten max olması lazım abi.
Hadi lan oradan. Puşt. Neyse neyse güzeldi. Şaka maka bir yana arkadaşlar. Eline sağlık gülüm. Teşekkür ederim geldiğin için. Teşekkür ederim dedim yavşak.
Abi. <laughs> Rica ederim.
Arkadaşlar güzel keyifli bir videoydu. Naruto ile bu arada videoların devamı gelecek. Hiç sıkıntı yok. Tek tek çekmeye çalışıyoruz. Tek sıkıntımız şu an Naruto'nun mikrofonu. Onu da halledersek bütün işi hallediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Çıkmadan önce şöyle beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.